Şehrindeyiz. Mannheim şehrinde yani Almanya'da Alman kalmamış misali her taraf Türklerin bakkalı, dükkanı, her şeyle dolu. Karşımızda Efe Baba. Arkası ise Atilla'nın Şülüseli, anahtar tamiri falan. Ondan sonra Aydın'ın foto stüdyosu gelecek. Arya, Polat'ın köşkü, <laughs> Şen'in <laughs> güzellik salonu, pastanemiz, dönercimiz, pizzacımız, her şey, Ocakbaşı, Öztürk. Yani her şey Türkiye. Mannheim değil, İstanbul diyebiliriz.
Tam çarşıya gittiğimiz zaman tüm restoranların hepsi yan yana, hepsi Türklere ait. Kebapçılardan tutmuş, pidecilerden tutmuş. Her şey var yani.
İşin daha garip kısmı İstanbul'daki köprülerden burada da var. 3 tane <laughs> aynı sayıda tam olarak. Yani Mannheim değil İstanbul desek o da oluşumdayız. İstanbul diyebiliriz. Bakın burada et dünyası. Burada Zerda'nın altın pırlanta alyans böyle bir şey yazmış oraya. Bursa Kebap Evi. Burası tam olarak şehrin merkezi. Marktplatz dedikleri yer. Burada Ocakbaşı, Paşam Restorantı. Sonra başka neler var? Türk sofrası yazmış oraya. Gidelim.
Yani Türkiye'den hiçbir farkı yok. Orayı gördüm, ondan da aradım.
Burası Adana Ocakbaşı Restorantı. Arkasıyla Lale geliyor.
Burası Mina'nın gelinlik salonu. Gelinlik salonu da var.
Aynen. Burada hiç Almanca'ya gerek olmadan yaşayabilirsiniz yani.
Yani Almanya'ya gelmek isteyen buraya mutlak şekilde gelsin.
İşte bu kolay olur ya burada. Lale Restorantı. Başka. Katık. Katık ne ya?
Yani gittikçe tüm mahallelerin içini gezdikçe hep Türk marketleri falan görüyorsun.
Minas Posa açılışa özel indirimler.
<laughs> Yeni açılmış.
Bak.
Yani böyle böyle gidiyor.
Yeşilçam.
Bence bu kadar yeter.
Bir böyle alayım. Anadolu Export.
Geri kalanını başka yerlerde çekip göstereceğiz. Tamam.